İlk önce böyle. Böyle yapabildim.
Hey, bir dakika, sen de kimsin? Tanışalım mı? Adın ne? Benim adım Şarlo. Memnun oldum. Penguen Şarlo'yum ben. Melda Zirek ve sen beni hayal ettiniz ve tasarladınız. İşte şimdi karşınızdayım. Daha önce konuşan bir penguen görmüş müydün? Hey, bir dakika, sen de kimsin?
Ben Anisa'yım. Tanışalım.
Benim adım Şarlo.
Benim adım Anisa.
Memnun oldum. Seni. Ben kutuplara geri dönüyorum. Kitap okuyacağız arkadaşlarla. Görüşürüz. Hoşça kal.
Merhaba, nasılsın? Benim adım Zürafa Zup Zup. Hayal ettiniz ve tasarladınız. Da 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 dam, işte karşınızdayım. Çok eğlenceli ya. Senin adın ne?
Fatma Beren.
Memnun oldum. Beni renklendirdiğin ve canlandırdığın için sana teşekkür ediyorum. Resim yapmak çok keyifli değil mi? Çok güzel resim yaptığını söyleyebilirim sana.
Evet. Evet.
Harikasın gerçekten. Okuduğun masal kahramanlarının canlandığını görünce heyecanlanmış olmalısın. Ben de seni gördüm.
Havuç yemek ister misin? Hey, bir dakika. Ben az evvel konuştum mu? Duydun mu sen de konuştuğumu? Harika değil mi? Benim adım resim yapıyorsun. Bunu da söyleyeyim sana. Biz masal kahramanları yazarlar ve ressamlar tarafından canlandırılırız. Bu yüzden hayal etmek çok önemlidir. Çünkü masallar hayallerin gerçekleştiği yerdir. Ve sen şu anda tam da oradasın. Harika değil mi? Kitap okumaya ve hayal etmeye devam et, olur mu?